Oynarız.
CS bıraktım.
CS bıraktım Ceylan'ım.
Moruk.
Hasan'ım. Benim dedi torunlar dede kalk artık masadan. Çocukluğundan beri Counter oynuyorsun dedi. Bir kalktım zaten koltuğa yapışmışım.
Moruk 40 yaşına geldin artık, yeter.
30, 35 senedir aynı koltukta dirsek çürütüyorum bunda. Yeter artık. Artık Battlefield oynayacağım.
Aynen aynen. Desene.
Torun geldi. Merhaba amca. Artık ben Counter oynayacağım bundan sonra.
Desene Counter.
Dedem bıraktı. Oley! Çok mutluyum. Ay Yıldız maça çağırdı beni.
Bak. Diyor mu?
Hasan abi. Hasan abi. Senin bilgisayar mı dondu?
Kardeşim.
Benim bir kere dondu. Ben mi? Amına koyayım. CS dondu.
Daha sonra ne yapacaksın?
Battlefield. Çok güzel abi. Ben de oynasam. Dedemden harçlık aldım. 25'i. Onunla oynayacağım.
Deden niye bıraktı kardeşim?
Dedem gözünü göremiyor.
<laughs> Gözünü mü göremiyor?
Gözü görmüyor artık dedemin. Adam B'de diyor, A'ya bakıyor. Ses kasıyor güya.
Kardeşim ya.
Altın elden ses geliyor. Bir uzunda diyor adam mesela. Yaşlandı artık.
Eskiden master'mış senin deden.
Çok iyiydi.
<laughs> Çok çok muydu?
Çok fenaydı. ESL 1950 turnuvasında birinci oldu.
Steam'li mi, non-Steam'li mi?
O zaman Steam'i var.
<laughs>
Steam'i. O zaman Steam'i var. Ama çok fenaydı dedim. Çok hızlıydı. Çok seriydi.
Başka? Aim iyi miydi?
Çok ya. Çıktı mı tak.
Neden bırakma gereği duydu? Asıl nedeni neydi?
Yaş.
<laughs> Yaş mı?
Yaşlandı.
Yaş mıydı asıl nedeni?
Ne olmasını istiyorsun ki?
<laughs> Bilmem.
Yaş tabii ki.
Ama yine rap...
Torunlarım.
Ne?
Der büyüdük artık. Biz oynayacağız artık. Dedem çekilsin kenara.
Sana sıra gelmiyordu değil mi kardeşim?
Bakmıyor ki. Dede bir daha diyor.
<laughs>
Yok.
Neredeyse işi bırakacaktı deden.
Dedem yok. Kahveye git otur oyna diyorum. Yok diyor, counter oynayacağım diyor.
<laughs> Counter'ın içine işlemiş.
Neyse bıraktı artık. Kurtulduk. Sıra bizde.
Dedenin arabası var değil mi? Arabaya da binip gitmiyor.
Arabaya binmez. Dışarı çıkmaz.
<laughs> Kız eylemez.
Ne yapacak bilmiyorum. 80 yaşına geldi. Ne namaza ne namaz kıldığı var.
Ya yazık ya.
Artık biz oynayacağız ama. Ezeceğim herkesi.
Senin yaş... Sen kimsin kardeşim? Kendini tanıtır mısın bize?
Ben torunuyum. Orgeneral.
<laughs> Tuğgeneral misin? Albay mısın? Çavuş musun yoksa?
Ben çok fena oynayacağım abi.
Onu sormuyorum oğlum. <laughs> Sana ismin ne diyorum kardeşim?
Ben ne yapayım? Ben de dedem kor generalse ben
Aman Nikes Mikes yapma kardeşim.
de orgeneral yaparım.
<laughs> Ne yaparsın? <laughs> Sen ne yaptın mısın be kardeşim?
Ne yapayım?
Az bir küfretsene kardeşim. Güzel küfrediyorsun sen.
Yara banda ne? 3 paket yara bandı 100 bin lira.
<laughs> Titreyerek konuşsana kardeşim sen biraz.
Nasıl titreyerek?
Moruk gibi mesela.
Dedemi mi çağırayım?
Dedeni çağır. <laughs> Yatmasın gelsin.
Dede! Dede!
<laughs>
Ya dede! Gelsene mi?
Yanağını sık, burnunu sık gelsin.
Bu muydu lan? Yok. Bu amcaoğlu bu.
Gönder dayı oğlunu.
Öyle.
Ha. Dede.
Öyle çocuğum.
Niye bıraktın Counter'ı sen ya?
Torunlar kalk dede kalk dede diyor. Durdurmadılar, şurada 5 dakika oynayayım.
Vallahi dede senin
6 kişi 35 senedir oynuyorum, şu oyunu bırakmadılar.
Dede ben seni beğeniyordum ya. Konfigini falan istiyordum ben senin dede.
10 gün gizli dedemden kaldı. Kimse vermedi.
Mermiler taş gibi gidiyor be dede.
Ama bizim zamanımızdaki taşlar çok iyiydi yavrum.
Eski toprak diyorsun.
Evet.
Harbi
Benim dedem eski SK Gaming'in kurucularından.
FPS yoktu sizin o zamanlar herhalde. Görmüyordunuz.
FPS falan yok. Körük değil bizim bilgisayar.
<laughs> Vallahi.
Benim hanım köre veriyordu. Ben burada oynuyordu.
Sen hanıma <laughs> diyor muydun hanım keleşi getir diye dede.
Hanım kölesi getir benden çıktı zaten. Benim sözüm o. Sonra işte evlatlar burada dalga konusu yapmış.
Aynen de.
Neyse dedik artık yaşlılık. Bir şey de diyemedik.
Hayırlısı be dede.
Ama fena değil.
Senin torunun ismi ne ya? Geldi buraya konuştu falan. Yalnız çok hızlısın ya.
Torunun
Yemin ederim 2 saniye içinde bilgisayara oturdun hocam. Şey dedem. <laughs> Ben de şaşırdım ya. Hangi tesiste olduğumu karıştırdım pardon.
evin içinde spite kaçıyordu benden.
<laughs> Bıçakla mı koştun dede?
Ondandır. Sniper'la koştum.
Ekmek bıçağını almışsın mutfaktan koşmuşsun gelmişsin bilgisayara.
Dededen kalma uçak var. Onunla koştum.
Türk bayrağı varmış senin bıçakta.
Ha boyadım. Bitti artık onlar da. Ne günlerdi.
Dede son konuşmanı yapsana dede. Counter'ı son veda konuşmanı dinleyelim.
Çocuklar, Counter hastalıktır. Bir oyun değildir. Sakın bulaşmayın. Eroinden biraz daha zararlı bir oyundur. Sonucunda hiçbir şey elde edemediğiniz, yıllarınızın geçtiği, birçok şeyden fedakarlık edip de aslında hiçbir şey kazanamadığınız bir oyundur. O yüzden sakın ha Counter oynamayın. Gelin bizim gibi Battlefield'e geçin. Teşekkür ederim.
Dede hastasıyız.
Ben yatıyorum çocuklar.
Dede kendine iyi bak.
Siz de evladım. Siz de.
Dede son kez bir şey diyeceğim. Dede en son klanından memnun muydun? <laughs> Onu soracaktım. En son.
Sorma ya.
Sağlam beşliydiniz herhalde.
Sorma yavrum. Bizim Umut var. Kore gazisi. Orada aynı cephede savaştık.
Kaç gün savaştınız hocam?
Gelemiyor. Aradım niye gelmiyor dedim.
<laughs>
Olur dedi. Yataktan kalkamıyorum dedi. Uykum geliyor sürekli. Umut dedim yapma. Sonra Hasan var. Onun iki de var dedi.
O ne yaptı hocam?
O
Beraber mi çalıştınız?
yok. 65 maaşını alamamış. Morali bozuk ondan gelmiyor.
<laughs> Sen niye her gün geliyorsun?
Herkesin bir derdi. Ben işte geliyorum. Ve torunlara da oyun öğretiyorum işte. Ama olmadı. Tek başıma nereye kadar?
Bence karar vermiş.
O yüzden bıraktım. Ben de. Benim arkadaş var.
En iyi karar.
Burada yanlı abiden beraber oyun oynadığımız.
Evet.
Atak falan oynuyoruz. O dedi Battlefield'e geçelim. Dedim tamam geçeriz. Çocuklarla Counter oynasın.
Sözün üstüne
Gündüz dedim hani kahve mahve böyle takılırım. Gezerim. Akşam gelince de Battlefield oynarız.
en iyisi dede.
Neyse çocuklar. Benim avrat çağırıyor.
<laughs> Aman dede dikkat et Battlefield bana heyecanlanma.
Herif. Herif neredesin falan diyor. Ben gideyim yavaştan.
Dede Steam ID'ni ver dede, ekleyelim.
Yaş yetmiş, iş bitmiş, hesap olmasın. Gidelim. Kim haydi yok çocuğum, kapattım sitemi.
<laughs>
<laughs>
Niye dede?
Sitemi.
Sensiz Steam mi olur ya? Kime sohbetten arama motoru açıracağız?
Hocam buraya TS'ye girerim ben.
M1 çekeceğiz dede.
Bu benim şey, benim eski TS bu. 49 açtım bu TS'yi.
Hala yetkilerin alt seviyede dede, belli oluyor zaten.
Ama o zaman en iyi yetki bu klan üst düzey yöneticiydi. Zamanla 2013'e geldik. Şimdi yeni yeni yetkiler çıktı. Bizim zamanımızda böyle yetkiler mi vardı?
Anladım dede. Fazla uzatmayalım, biz de uykumuz geldi de. Son kez bir torunun bir küfredip <laughs> Counter'a çıkabilir miyiz sonra?
Tamam çağırıyor.
Hemen çağırdı.
Amına koyayım, ne oldu gene ya?
<laughs> Hoş geldin, bitlenmek.
Ne çağırıp durursunuz ya? Dedem gitti. Artık ben varım. Amına koyacağım herkesi.
Battlefield için son bir perdeyi açsana.
Dedem Battlefield oynayacakmış. Konuşurken duydum. Yarağı yedik. Biz Counter'da oynayamayız. Dedim Battlefield'e girerse. Biz Counter'a başlıyoruz dedik ama. Dede bu sefer hiç bakmaz. Herhalde burada ölür. Bakalım göreceğiz.
En azından Battlefield'de cesedi sürüklüyor musun ya? Dedenin cesedini sürüklersin kardeşim.
Evet, dedeyi sürükleriz olmazsa orada. Son kez. Hastasıyız dede!
<laughs>